Papara hesabımı başkasına verdim, kiraladım, sorun yaşar mıyım? Ülkemizde yaşanan ekonomik problemler paraya ulaşma imkanını zorlaştırdı. Buna bağlı olarak vatandaşlar kolay para bulmak ya da acil nakit ihtiyaçlarını karşılamak için çözümler aramakta. Maalesef bu durum kötü niyetli kişiler için bir fırsata dönüşmektedir. Sosyal medya platformlarında çok sayıda Papara hesaplarınız kiralanır tarzında reklamlar görmekteyiz. Peki nedir hesap kiralama? Papara BDDK onaylı bir finansal kuruluştur. Para alıp gönderebileceğiniz, ödemeler yapabileceğiniz bir dijital cüzdan olarak kullanılır. Banka hesabınız gibi bir IBAN numarası bulunur. Tüm bankacılık işlemlerini gerçekleştirdiğimiz bir platform olarak karşımıza çıkar. Bu durumda dolandırıcılık ve kara para aklama yasadışı bahis sitelerinin iştahını kabartır. Çünkü bu şahıslar hiçbir işlemi kendi adına yapmak istemezler. Yaptıkları her fiilin Türk Ceza Kanunu'nda yaptırımı bulunmaktadır. Papara hesabımı kiraladım, sıkıntı yaşar mıyım? Maalesef çok büyük sıkıntılar ile karşı karşıya kaldınız. Sizden hesabı kiralayan şahıslar, sizin IBAN numaralarınızı kullanarak üçüncü şahısları dolandırıyorlar. Bu da banka, bilişim sistemleri kullanmak suretiyle dolandırıcılık suçunu oluşturmuş oluyor. Mağdur taraf kolluk ya da Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunuyor, gerekli yazışmalar sonucu hesabın size ait olduğu ortaya çıkıyor. Artık dolandırıcılık suçundan şüphelisiniz ve duruşmalarınız ağır ceza mahkemelerinde sürdürülüyor. Hesabınızı kiraladığınız şahıslar bu eylemi çok fazla kişiye yaptıkları için birden fazla hakkınızda dava açılıyor ve artık sizleri çok sıkıntılı bir süreç bekliyor. Mağdur tarafın zararını gidermek alacağınız cezayı hafifletebiliyor ama takibi şikayete bağlı bir suç olmadığı için ceza alıyorsunuz. Sizlere tavsiyem bu yollara başvurmamanız olacaktır. Çünkü şahıslarla hiçbir bilginizi paylaşmayın, sağlıcakla kalın.